Bir gün küçük Toby ormanda yürüyordu. Ağaçların arasında gezinirken bir şey fark etti. Ormanın sadece ağaçlardan ve yapraklardan oluşmadığını, içinde bir sürü canlı yaşadığını hissediyordu. "Orman sadece ağaçlardan ibaret değil, içinde arkadaşlar da var," dedi. Toby bir çalının arkasında hafifçe inleyen bir tavşan sesi duydu. Yaklaştı ve bacağından hafifçe yaralanmış sevimli bir tavşan gördü. Hemen yumuşak yapraklar topladı ve tavşanın yarasını dikkatlice sardı. Tavşan gözleriyle teşekkür etti. Yoluna devam eden Toby, dili dışarıda yürüyen bir kirpi gördü. Kirpi çok susamıştı. Toby büyük bir yaprağı bükerek su taşıdı ve dikkatlice kirpinin önüne koydu. "Bazen en küçük şey birinin günü olur," dedi. Gece bastırırken Toby ağaçlar arasında ağlayan bir ses duydu. Minik bir baykuş yavrusu yuvasını kaybetmişti. Toby onu kucağına aldı ve annesinin sesini dinleyerek ağaca geri götürdü. Bir taşın kenarında çırpınan bir kaplumbağa vardı. Toby hemen koştu ve taşı dikkatlice kaldırdı. Kaplumbağa özgür kaldı ve gülümser gibi Toby'ye baktı. "Gücüm küçük olabilir ama kalbim büyük," dedi. Toby bir ağacın dibinde düşmüş bir arı kovanı buldu. Arılar etrafta uçuşuyordu ama zarar görmemişti. Toby dikkatlice kovanı aldı ve ağaca geri astı. Arılar Toby'nin etrafında mutlu bir şekilde dönmeye başladı. Bir sincapın ceviz aradığını gördü Toby. Cevizlerini kaybetmişti. Toby ormanda ceviz aradı ve bulduklarını sincaba verdi. Sincap sevinçle zıpladı. Toby yere bakarken karınca kolonisinin önünü kapatan bir dal fark etti. Dikkatlice eğildi ve dalı kenara koydu. Karıncalar sırayla yoluna devam etti. "Birlikte yaşamak birbirine yol açmakla başlar," dedi. Göl kenarına geldiğinde bir ördek yavrusunun suya düştüğünü gördü. Toby hemen uzandı, onu sudan çıkardı ve annesinin yanına götürdü. Anne ördek minnetle bakıyordu. Ormanın her yerinden hayvanlar Toby'nin etrafında toplandı. Tavşan, kirpi, baykuş, kaplumbağa hepsi ona teşekkür ediyordu. Toby gülümsedi. "Birlikte olduğumuzda her şey mümkün," dedi.